بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك يا من له العز والجمال، يا من له الملك والجلال، يا من له القدرة والكمال، يا من هو الكبير المتعال. يا من هو شديد المحال يا من هو شديد العقاب يا من هو سريع الحساب يا من هو عنده حسن الثواب يا من هو عنده ام الكتاب يا من هو ينشئ السحاب الثقال Subhanaka la ilaha illa anta la manu la man Khalisna minan nar Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ım senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum Ey izzet ve güzelliğin gerçek sahibi Ey saltanat ve celalin gerçek sahibi, ey kudret ve kemalin gerçek sahibi, ey büyük ve yüce olan, ey kuvvet ve azabı şiddetli olan, ey ikabı şiddetli olan, ey hesabı süratli gören, ey katında güzel mükafatı bulunan, ey katında ümmül kitap bulunan, ey yüklü bulutları yoktan var eden, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ya Hanan, ya Mannan, ya Dayan, ya Gufran, ya Burhan, ya Sultan, ya Subhan, ya Mustaan, ya Zalman ve Bayan, ya Zalman. Subhanaka la ilaha illa minan. Sonsuz merhamet sahibi olan Hannan. Ey hakiki iyilik ve ihsan sahibi Mennan. Ey kullarının hiçbir amelini zayi etmeden karşılığını veren Deyyan. Ey bağışlaması bol olan Gufran. Ey kullarına yol gösteren bürhan, ey gerçek saltanat sahibi sultan, ey bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzeh olan subhan, ey kendisinden yardım istenen müstehan, ey nimet ve beyan sahibi, ey emnü eman sahibi, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin, senden başka ilah yok ki bize imdad etsin.'' Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Men tevada'a kullu şey illi azametih, ya men istesleme kullu şey illi kudratih, ya men zelle kullu şey illi izzetih, ya men khada'a kullu şey illi heybetih, يا من انقاد كل شيء لملكته يا من دان كل شيء من مخافته يا من انشقت الجبال من خشيته يا من قامت السماوات بامره يا من استقرت الارض باذنه يا من لا يعتدي على اهل مملكته. Subhaneke la ilahe illa ente la manul aman nar Ey azametine her şeyin boyun eğdi Ey kudretine her şeyin teslim oldu Ey izzetine karşı her şeyin zelil oldu Ey heybetine her şeyin itaat etti Ey saltanatına karşı her şeyin inkıat ettiği ey korkusundan her şeyin kendisine boyun eğdiği ey korkusundan dağların yarıldığı ve parçalandığı ey emriyle göklerin ayakta durduğu ey izniyle yerin karar kıldığı ey memleketinin ahalisine zulmetmeyen sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin senden başka ilah yok ki bize imdad etsin eman ver bize eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ya mennan, ya deyyan, ya gufran, ya burhan, ya sultan, ya subhan, ya musta'an, ya zelmenni vel beyan, ya zelleman. Subhaneke la ilahe illa ente la manu <laughs> Ey sonsuz merhamet sahibi olan Hannan! Ey hakiki iyilik ve ihsan sahibi Mennan! Ey kullarının hiçbir amelini zayi etmeden karşılığını veren Deyyan! Ey bağışlaması bol olan Gufran! Ey kullarına yol gösteren Bürhan! Ey gerçek saltanat sahibi Sultan! Ey bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzeh olan Subhan! Ey kendisinden yardım istenen Müstehan! Ey nimet ve beyan sahibi! Ey emnü eman sahibi! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Amin.